Instagram beğeni hilesi yaparak tüm fotoğraflarınızın ve videolarınızın beğeni sayısını anında arttırabilirsiniz. Instagram beğeni hilesini yapabilmek için öncelikle fotoğrafımızın veya videomuzun bağlantısını kopyalamamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda dört saat önce paylaşılmış ve on altı beğeniye sahip. Bu arkadaşımız YouTube videolarımı beğenip kanalıma abone olup ve Instagram kullanıcı adını yoruma yazdığı için kendisine hediye olarak bin beğeni göndereceğiz. Bu arada sizler de Instagram'da bin takipçi ve son paylaştığınız gönderiye bin beğeni hediye olarak kazanmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram kullanıcı adınızı yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her videoda da mutlaka takipçi, beğeni ve izlenme gönderiyoruz. Instagram beğeni hilesini başlatmadan önce hesabımızın ayarlar bölümüne giriyoruz. Hesap gizliliği bölümünü, gizli hesap yazan bölümü bu şekilde kapatmamız gerekiyor. Yoksa beğeniler gelmiyor arkadaşlar. Sonrasında da abi hile çalışmadı, beğeniler gelmedi yazmayın. Beğeni hilesini başlatır başlatmaz otuz saniye içinde yüz kırk dört beğeniye ulaştı. Sayfayı yenileyelim. Kaç beğeni daha gelecek? Fotoğrafın beğeni sayısı iki yüz on üçe yükseldi bile. Tekrar yenileyelim. Bakalım üç yüz dört yüz olacak mı? Gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğim gibi üç yüz yetmiş sekiz beğeniye ulaştı. Bu şekilde beğeniler hızlı hızlı geliyor ve aynı zamanda gönderinin Instagram keşfete düşmesini tetikliyor arkadaşlar. Bu hileyi yaparken herhangi bir program indirmeyeceğiz, A P K kurmayacağız, üye olmayacağız ve Instagram şifremize giriş yapmayacağız. Yani hesabımız kapanmaz veya ban yemez arkadaşlar. Hesabımızın çalınma ihtimali dahi yok. Bilginiz olsun. yüzde yüz güvenilir bir şekilde Instagram'da takipçi, beğeni, izlenme hilesi yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapılır devam edelim. Hileyi başlattıktan sonra bin beğeni gönderme işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi bin on altı beğeniye ulaştı fotoğraf arkadaşlar. Ayrıca hileyi hem tabletten hem telefondan hem de bilgisayardan yapabilirsiniz. Öncelikle Google'a girip Medyaliz yazıyoruz arkadaşlar. Medyaliz nokta com web sitesine girince aşağı bölümden hileler, buradan Instagram beğeni hilesi, hangi fotoğrafımızın veya videomuzun beğenisini arttırmak istiyorsak bağlantısını yukarıdaki kutucuğa, beğeni miktarını aşağıdaki kutucuğa yazıp beğeni gönder diyoruz. Eğer Instagram'da daha fazla etkileşime ihtiyacın varsa ana sayfadaki Instagram servisleri bölümüne tıklıyoruz. Buradan da ücretli ve sınırsız bir şekilde Instagram'da takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve diğer etkileşimlerden satın alarak hesabınızı büyütebilirsiniz. Popüler bir hesaba sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hediye takipçi, beğeni ve izlenme kazanmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram kullanıcı adınızı yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.